Anlatamadım. Öyle anlar vardır ki anlatılmaz, hissedilir. Mutluluk gibi, sevgi gibi sadece yaşarsın. Öyle ki kelimeler kifayetsiz kalır anlatmaya. Ya da bulamazsın mutluluğu anlatacak kelimeyi. Anlatmaya çalışırsın ama beceremezsin. Denersin, saçma gelir başkasına. Bir kuş kondu yüreğime, aldı, uçurdu beni, pırpır etti yüreğim. Sen de anlamadın değil mi? Yine bazı anlar var ki onlar da anlatılmaz. Ayrılık gibi, yalnızlık gibi. Kime ne anlatabilirsin ki? Kimi boş ver unut der. Kimi de zamanla geçer. Ne anlarlar ki? Sen yaşamışsın, sen hissetmişsin. Bir ara anlatmaya çalışırsın ama yine beceremezsin. Bir kor düştü yüreğime, boğazım düğümlendi, yaktı, kavurdu beni. Acısını ruhumda hissettim. Yine anlamadın değil mi? Çünkü ben de anlatamadım. Tek kişilik oyun gibi. Ben oynadım, sen seyrettin. Ben sana sevgimi anlatamadım. Zeynep Kılıç.